Merhaba arkadaşlar. Yine aynı yerdeyiz arkadaşlar.
Mayıslar.
Hadi söyleyin.
Mayıslar
Söyle.
Mayıslar Galatasaray.
Galatasaray. Ma Mayıslar Galatasaray'ın elli.
Ya.
Hayır, Mayıslar diyeceksiniz.
Mayıslar.
Galatasaray kanalına hoş geldiniz.
Beğeni, beğeni atmayı unutmayın.
<laughs>
Salak ya. Girişte mi söylenir?
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce.
Gözükmüyoruz ki.
Ya bizim bir videomuz yok ki şu an. Bir dakika.
Vallahi şu anda ben hiç gözükmüyorum.
Bekleyin.
Baba.
Mama.
Siz gözükün.
Ha şimdi ben gözüküyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bile.
Diğer videodan ben varım.
Yine.
Gene Arda Güler formasıyla.
Hello var ya efendim. <laughs>
Yine dondurmayla.
Ben dün Harry Potter mı giymiştim?
Evet aynı bu da vardı.
Ben dün Harry Potter giydim değil mi?
Vallahi benim dünkü kombin.
Evet. Bunda dünkü kombin.
Bu benim dünkü kombinim değil.
Benim de. Benim de dünkü kombin.
Benim.
O değil ki Süleyman'ınki.
Gel oğlum buraya.
Süleyman'ınki Galatasaray formasıydı.
Abi konuş o zaman.
Ben yetmiş yedi Morata yazıyordu ama tahta kalemle yazılmış.
Vallahi benimki.
Aynı kombin direkt.
Begüm ka- kanala çıktı
Benimki.
Ben daha yeni
ya ilk defa.
Ben çıkmıyorum.
geldiğim için.
Ben ikinci, üçüncü kanal çıktım. Bir kere de çıktım
Abi benim
Oğlum
biraz sonra çıktım.
benim yüzüm benim
ben kuzeni ben kuzenimin kanalından da çıktım.
benim yüzüm niye yuvarlak lan?
Oğlum ben de bir kanal açacağım lan.
Kanalı ne biliyor musun? Diye.
<laughs>
Öyle olduğu için.
Ben de kanal açacağım, az kaldı.
Ben de açacağım ama büyüyünce ortaokuldan geçince.
Burada bir arkadaş, arkadaşımız daha var ama gelmiyor. Çıkmam.
İstemiyorum.
Utangaç. Hayır.
Süleyman ayakları gözüküyor şurada. <laughs> Ya oğlum ayaklara bak. Cel Celal geliyor.
Really? Celal gelme.
Ne?
Ne?
Ama hoca çağırıyor, kapat. Hoca çağırıyor.
Hemen görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.